Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Bizim başımıza ne geldiyse bu ayrımcılıktan geliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim bakın.
Vallahi.
Türkiye'de ayrımcılığın daniskasını Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor. Bir. İki, bölücülüğün daniskasını o yapıyor. Partide bir adam bırakmadı. Üç, Cumhuriyet rejimi yıkıldığında gitti İzmir'e saklandı, başka yerlere saklandı, sokağa çıkmadı.
Ama demek ki içinizde çoğunluk olup da onu bir çare bulamıyorsunuz.
Ablacığım delegeleri almış.
Bulamıyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Sen onu eleştirmedikçe o gitmez.
Ya yani ne yapalım, başka seçeneğimiz yok yani.
Ben burada yok. Siz 100 defa da seçime girseniz kaybedeceksiniz.
Tam şimdi CHP'li belediyeler şimdi tam işbaşı yapmışken çok güzel gözle hareket etmişken ne güzel.
Ne hareketleri var? Ne hareketleri var?
Güzel, ya bu kadar kısıtlanmışken bu kadar takoz koyuyorlar, o kadar engel çıkarıyorlar, zavallılar.
Ya, yapmayın gözünü seveyim. Bakın ki siz bir şey söyleyeyim mi? Böyle giderseniz 100 yıl daha, 100 yıl daha muhalefette kalacaksınız.
Yani
Hiçbir şey değişmeyecek değerli ablacığım. Değişmeyecek. Sen bana sakın şeyi anlatma CHP'yi. Benim 7 sülalem CHP'den geldi.
tamam, bir de biliyorsunuz bunu değiştirmenin, demokratik yoldan değiştirmenin yolları vardır yani.
Ama bu CHP değil, bu CHP değil. Bu yeni CHP. Demokratik olur mu? Adam delegeyi atıyor, il başkanını atıyor.
İşte ona karşı yolları vardır.
Yok işte, yok, mekanizma yok.
Yani ben anlayamıyorum, biz anlayamıyoruz.
Sen ayaklanacaksın.
Bu yaşımıza geldik, ömrümüz yetmeyecek galiba, vallahi yetmeyecek yani.
Gidip ona canım ablacığım bana kızma.
Çok üzülüyoruz ama, çok üzülüyoruz ama.
Bana kızma. Neden kızma biliyor musunuz?
Öbürü ayrı başka şey, öbürü diğerleri içindeki olanları hiç kimseye duyurmuyor ya.
Ben buna baş kaldırdığım için. Ablacığım, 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 bu adam oradan getirdiler kukla bu.
Ama bizimkiler maşallah tepe koyuyorlar yani.
Onu orada getirip FETÖ'cüler oraya oturttu. FETÖ'cüler oturttu ve oradan gitmiyor. Çünkü FETÖ'cüler ona ne diyorsa onu yapıyor. Diyor ki bakın açık açık konuşalım. FETÖ'cüler oraya getirtti ve oturttu ve bu adam orada Cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, vatanperver ne kadar adam var.
Bizim başımıza ne geldiyse bu ayrımcılıktan geliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim bakın.
Vallahi.
Türkiye'de ayrımcılığın daniskasını Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor. Bir. İki, bölücülüğün daniskasını o yapıyor. Partide bir adam bırakmadı. Üç, Cumhuriyet rejimi yıkıldığında gitti İzmir'e saklandı, başka yerlere saklandı, sokağa çıkmadı.
Ama demek ki içinizde çoğunluk olup da onu bir çare bulamıyorsunuz.
Ablacığım delegeleri almış.
Bulamıyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Sen onu eleştirmedikçe o gitmez.
Ya yani ne yapalım, başka seçeneğimiz yok yani.
Ben burada yok. Siz 100 defa da seçime girseniz kaybedeceksiniz.
Tam şimdi CHP'li belediyeler şimdi tam işbaşı yapmışken çok güzel gözle hareket etmişken ne güzel.
Ne hareketleri var? Ne hareketleri var?
Güzel, ya bu kadar kısıtlanmışken bu kadar takoz koyuyorlar, o kadar engel çıkarıyorlar, zavallılar.
Ya, yapmayın gözünü seveyim. Bakın ki siz bir şey söyleyeyim mi? Böyle giderseniz 100 yıl daha, 100 yıl daha muhalefette kalacaksınız.
Yani
Hiçbir şey değişmeyecek değerli ablacığım. Değişmeyecek. Sen bana sakın Şeyi anlatma CHP'yi. Benim 7 sülalem CHP'den geldi.
Tamam, biz de biliyoruz bunu değiştirmenin, demokratik yoldan değiştirmenin yolları vardır yani.
Ama bu CHP değil, bu CHP değil. Bu yeni CHP. Demokratik olur mu? Adam delegeyi atıyor, il başkanını atıyor.
İşte ona karşı yolları vardır.
Yok işte, yok, mekanizma yok.
Yani ben anlayamıyorum, biz anlayamıyoruz.
Sen ayaklanacaksın.
Bu yaşımıza geldik.
Gidip ona...
Ömrümüz yetmeyecek galiba. Vallahi yetmeyecek yani.
Canım ablacığım, bana kızma.
Çok üzülüyoruz ama, çok üzülüyoruz ama.
Bana kızma. Neden kızma biliyor musunuz?
Öbürü ayrı başka şey, öbürü.
Ben buna baş kaldırdığım için.
Diğerleri içindeki olanları hiç kimseye duyurmuyor ya.
Ablacığım, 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 ablacığım.
Ama bizimkiler maşallah tepe koyuyorlar yani.
Bu adam oradan getirdiler kukla bu. Onu orada getirip FETÖ'cüler oraya oturttu. FETÖ'cüler oturttu ve oradan gitmiyor. Çünkü FETÖ'cüler ona ne diyorsa o onu yapıyor. Diyor ki bakın açık açık konuşalım. FETÖ'cüler oraya getirtti ve oturttu ve bu adam orada cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, vatanperver ne kadar adam varsa.